Evet sevgili gençler, e, şimdi şu görmüş olduğunuz e, motor simülatörü ki çok değerli e, bizim için, öğretmenler için. Bunun elektrik motoru arızalıydı. E, çalışmıyordu. Bunun bakımını yaptık ve öğrencimiz e, Süleyman'la beraber e, toparlamaya, monte etmeye çalışıyoruz. E, bu gayretimiz e, bizi çok yordu. E, sizle de bu yorgunluğumuzu paylaşmak istedik. Şimdi devam edelim. Evet Süleyman'cığım, şimdi biz bunu taktık. Dönüyor mu rahat rahat?
Rahat rahat dönmüyor hocam zaten onun e, şey oluyor.
Sıkıntı. Dur şuraya takıp bez koyalım. Bak pense, penseyle yaparsan buraları ezer sana. Tamam mı? O yüzden şimdi bunu böyle bezle tutmamızda fayda var. Şu anda dönüyor. Biz istiyoruz ki fıldır fıldır dönsün. Fıldır fıldır dönüyor sayılır bu. Çünkü elektrik motoru bunu kaldıracak. Yukarı doğru gel- gelince sanırım rahatlıyor değil mi biraz da?
Evet.
Şuna bakalım. Bunu da Süleyman keşfetti. Hocam dedi bu yukarı kalkınca dedi rahatlıyor dedi. Yani enteresan bir sistem var burada arkadaşlar. İnanın bir buçuk saattir bununla uğraşıyoruz ve daha hala yemek yemedik yani. Birçok insan her şey kolayca oluyor sanabilir ama o kadar kolay olmuyor. Heh. Şimdi oldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yerine montaj. Şimdi buraya böyle bunu dikkatlice... Ha, dur bir de şeyi koyacağız ama. Şunu koyacağız. Evet, bunu, bunu böyle koyacağız. Çünkü burada oturma izi var. Bakın. Oturma izi, kanalı var.
Kanal var.
Yani yuvası var diyelim daha doğrusu. Şimdi bunu direktmen şöyle bir oturtma yoluna gidelim. Heh, şimdi oturdu. Şimdi Süleyman, bu üç tane uzun vidayla bunları buraya, ha bu uzun değil. Bu uzun ikisi bunun. Bu ikisi bunun. Şimdi şöyle yapacağız. Üç, üç tane olan hangisi?
Bunlar mı hocam?
Ee, bir dakika, bir dakika.
Hocam bunlardan iki tane var. O bunlar.
Ha, ha, evet. Tamam, bir, bir yamuklu bunlar, doğru doğru.
Bunlar mı?
Yani şimdi kafam karıştı. Sabahtan beri uğraşıyoruz seninle Süleyman. Yani vallahi beynimiz döndü yani. Allah razı olsun Süleyman var. İyi, iyi bir öğrencimiz. Ve sürekli işi en iyi bir şekilde yapmaya çalışıyor. Yalnız diş tuttuğundan emin misin Süleyman?
Şu an tuttu hocam o.
Tuttu mu?
Tuttu.
Şunu da yap bakayım. Evet.
Evet, tabii en büyük, bizim en büyük hayalimiz şu, e, sevgili gençler. E, bu simülatörü çalıştırmak şu anda çalışmıyor. Bunun üzerinden ders anlatacağız. Allah, coşkuya bak. Şuradan var ya, neler anlatacağız neler. Krankını anlatacağız, motorunu anlatacağız. Bu dizel bir motor. Bunun pompası burada, bakın yakıt pompası kesit halinde. E, besleme pompası, e, artı güç aktarması, vites grubu da üzerinde. Yani buradan ne ders anlatacağız, ne ders anlatacağız. Hazır olun, bekleyin. Yakında onlar da gelecek. Ama önce şunu halletmemiz lazım. Tamam, tamam.
Dönüyor hocam.
Tamam, dönüyor, sıkıntı yok.
Zaten bunun birazcık daha böyle sıkı dönmesi gerekmiyor mu?
Tamam, şimdi bak.
Krankta da öyle oluyor ya.
Tabii şimdi bak ne yapacağız. Şimdi bizim burada da bu var. Değil mi? Burada da, burada da bu normal marş e, motorunun dişlisi gibi yapmışlar. Ama e, bakın burada bir e, aykama var. Yarım aykama arkadaşlar. Buna kama diyoruz biz. Bu hareketi buna geçirmek için. Burada gördüğümüz e, dişli de buraya giriyor. Bu şekilde hareketi şu anda verebiliyor. Bakın. Güzel, güzel oldu Süleyman. Bu ses hoş bir ses. Yani bu havalandırma çalışıyor. Şimdi yalnız biz bunu sökerken e, ya daha doğrusu yarısı kopuktu bunların. E, tam olarak kablolarını bilmiyorduk. Şimdi sıkıntı yapmadan bunun kablolarını takmamız gerekecek. Üç tane orada kablo vardı. E, ben bir fotoğrafını çekmiştim. Bilgisayardan bir bakayım e, hangisi nereye gelecek. Ondan sonra e, doğru bir bağlantı yaparsak yaşadık. Evet, şimdi motor üzerinden montajını yapacağız. E, ve var mı orada bir sıkıntı? Düz anahtar mı vereyim sana? He? Sok bakalım. Evet, normal marş motoru burada duruyor arabalarda ama bu elektrik motoru. Amaç şu, dur şunu koparmayalım. Amaç şu arkadaşlar. Yani simülatör olduğu için şehir cereyanıyla çalışacak. Tak. O, orada bir tane cıvata vardı.
Cebimde.
Cebinde mi? Bak şu, şu yukarıda, ha, böyle duracak bu. Böyle duracak ki buradan bağlantı yapalım. Bir saniye bu tarafa geçeyim ben. Hı. Şimdi bu burada. Dur bir dakika, yanlış oldu. Bu burada. Deliğe getir. Bir saniye bir de somun. Bir rondele bir somun. Tutturabilirsek. Kaldır kaldır. Biraz daha kaldır arkadan. Tam oturmuyor bak. Yok, şurası birbirini öpsün. Şu iki yüzey.
Evet. Tamam. Tamam Süleyman. Şunu da tutturalım. Düşmez artık o. Diğer diğer somunlarını da.
Düşmez hocam, diş tuttum ki acaba içinde.
He?
İçindeki diş tuttu galiba.
İçindeki düş tutmazsa zaten oturmaz. Bak bir hatamız var. Neden? Görüyor musun? Bu, bu kavraştı, bu kavraşmadı. Bu flanşı taktık ya biz buraya. Sen şimdi Süleyman şey yap bakayım. Bunu sök bakayım elinden. Hop düştü mü? Tamam. Şimdi bak. Bak şimdi Süleyman. Bu altta gizli iki delik. Bir türlü hizalayamadık. Yok.
Böyle olmuştu sanki hocam.
Hı?
Böyle olmuştu sanki.
Bak işaret de var burada. Nasıl olmuştu, böyle mi?
Böyle, evet.
Hayır, bu delik tutmuyor ki bak.
Bakın hocam, buradaki işaret bununla bir.
Tamam, o onu tutuyor ama bu neden aşağıda duruyor peki? Bu aşağıda duruyor.
Hocam altına delik açmış herhalde.
Ha, altta mı delik?
Evet hocam, bakın.
Bak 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 nasıl kandırdılar beni. Tamam. Süleyman aferin sana ya, çok dikkatli adamsın vallahi. Aa, olmadı. Arkada kaldı elektrik. Ar- Arkada kal.
O zaman hocam önce şeyi yapacağız.
Hayır, önce yapmayacağız. Bu elektrik panosu böyle kalıyor çünkü. Bir dakika bir dakika. Demek ki doğru o zaman ya, sıkıntı yok. Bak şimdi. Bak şimdi. Bir de biz bir de biz bunu taktık ya.
Hı.
Bunu taktık ya Süleyman. Bak bu dönecek. Anladın mı? Gövdeyi döndüreceğiz.
Turu kaçık şey yaptık.
He.
Tamam.
Turu, turu şey yaptık. Bunu döndürürsek iş hallolacak. Bu buraya gelecek şekilde olacak yani. Şu işaret bu işarete gelecek şekilde olacak.
O zaman bunu böyle bir tur çevireceğiz.
Çünkü bak burada neden e, şöyle diğer öğrencilerimiz de görsün. Şu elektrik montaj kısmı gövdeye geliyor. Yani gövde olmaz. Bu işaret, biz de bunu yeni keşfettik. Bakın bu işaret bu işarete gelecek ama gelmeyecek. Ha, gelecek. Bak bu işaret bu işarete gelecek. Bu pano grubu da yukarıda olacak. Yani şu flanş e, sökülüp bir tur döndürülecek. Gel. Gel. Her şeyin bir incelikleri var. Yani basit. Basit gibi gözüküyor. Ne olacak canım? İkisi civata değil mi kardeşim diyorlar. Değil işte. Şey alenlerimiz burada. Uf, belim koptu ya. Şu alttan üçüncüydü galiba.
Evet, bunu zaten üç tane cıvata olduğu için bir yüz yirmi derece çevireceğiz. Tabii bunu sökmek için bunu da e, çıkarmamız gerekmeyebilir. Bu döner alttan, tamam. Cıvataları çık.
Döner hocam ama hangi yöne çevireceğiz şimdi?
Sen cıvataları sök üçünde. Orada bakacağım ben ona.
Biz taktığımızda böyleydi.
Bak.
Bu yöne çevireceğiz.
Bak bak şöyle ben sana oradaki duruşunu göstereyim. Şimdi bu pano şöyle duracak. Tamam mı?
Böyle çevireceğiz.
Ben şimdi bir cırt getireceğim burası. Bu pano böyle duracak şöyle. Şu işaret de şuraya denk gelecek. Yani bu işaret nerede şimdi? Burada.
Burada bir tur çevireceğiz.
Demek ki bu böyle dönecek. Şu flanş bir tur dönecek böyle.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Sen şimdi bunu şunu sökmene gerek yok.
Ben ayarlayacağım hocam.
Şu üçünü sökersen bu buradan dönebilir diye düşünüyorum. Sen onu yaparsan anladın sen problemi.
Evet hocam.
O alttaki cıvatayı sen çıkarmışsın ya. <laughs> Ben o delikten geçecek zannettim. Halbuki adamlar alttan gizli, gizli bir tane delik açmışlar.
Hatta onu şey yapmak için buraya da deliği uzatmış.
Aa, bak buraya da e, deliği genişletmişler, ovalleştirmişler.
Üçü aynı, sadece biri farklı.
Ya kolay değil bu işler. Ben şeye bakayım geleyim. Hem cırt getireyim hem şu şekline bakayım geleyim, tamam mı? Siz yapa koyun.
Nasıl oldu?
Oturdu mu şimdi hocam?
Sen o cıvatayı ver. Cebine koydun galiba onu.
Oraya koy. Cem'de de var bir tane.
Bu cebindekini ver. O cebindeki burada. Bir dakika. Şu, sen şunu, heh, şunu geçir. Geçti mi?
Tamam geçti.
Tamam. Şimdi ben şu arkadan dolaşayım bir saniye. Bir saniye. Şuradan bir rondelayla bunu, bunu tutturalım. Bak şu, yani demek istediğimiz şey, bu elektrik bağlantı grubu burada olacak. Cıvatalar da burada olacak. Ama bizi yanıltan şu oldu. Adam bu gördüğünüz e, şeye e, simülatörü uydurabilmek için hafifçe bırakman gerekiyor. E, uydurabilmek için ne yapmış? Gizli delik yapmış oradan. Biz zannediyoruz buradan takılacak. Yani bunlar mekanik okumalar, mekanik tecrübeler arkadaşlar. Zaman içinde e, bu tecrübelere sahip olacaksınız. Şimdi diğerini de takıyoruz. Zaten iki tane cıvata ile bir bağlantı var. Evet, cıvata, rondela ve somun. Evet. Bunu da takıyoruz. Şimdi Süleyman şuradaki anahtarla, ay şuradan onu versene bir dakika.
Hocam bir tane anahtar gerekiyor değil mi? Diğer taraftan.
Ee, bu dönmez. Bu dönmez de diğeri dönebilir. Bir bakalım, belki dönmeyeceği tutar. Gel.
Kaç numara arkadaşlar hocam?
on üç on üç. Yalnız tabii burada burada Süleyman şuradan şey bir tane tornavida versene bana. Bak şimdi. Bu şeyi kırmadan pervaneyi hafifçe şuradan döndürüyorum ki <clears throat> marş dişisi olan dişli yerine otursun diye. Gel sen sıkarsın bunu. Bunu ve bunu düzgünce sık. Ben şuradan tutayım. Evet, şöyle. Orası açık ağızlı. Şöyle dön biraz istersen.
Heh. Bunun filtresi yoktu. Hava filtresi yoktu. Ee, bir tane sanayiden böyle çıkma performans filtresi koyduk arkadaşlar. Yani orijinal filtre değil. Amaç burada hava filtresi var demek için. Tamam. Biraz on, biraz onu sık, yani eşit olsun sıkmalar, dengeli olsun. Motor parçaları hiçbir zaman bir tanesi dibine kadar sıkılmaz. Evet. Heh, yavaş yavaş, yoklaya yoklaya. Tamam, yeterli, yeterli.
Son tur.
Yeterli. Ha? Şimdi bak ne yapacağız? Ee, şimdi buradaki bağlantılar. Ee, şimdi şurası, şuraya e, faz, nötr, e, faz, nötr, toprak. Yani üç fişin üç tane şeyini buraya bağlayacağız. Şöyle ki e, faz mavi, mavi buraya, kahverengi buraya ve toprak da buraya, şu şu civataya bağlanacak. Şimdi Süleyman ne yapacağız? Yıldız tornavidayla şunu söküp şu e, jack'ı bir çıkaralım oradan. Dur ben sana bir yıldız tornavida vereyim. Al.
Hocam bu şey büyük oluyor.
Dur, incesini vereyim. Al. Hı. Bu daha önce kopmuş, içinde kablosu kopmuş arkadaşlar. Onu alıyoruz. Tabi burada şöyle bir olay var. Bütün bunların hepsi bu kapak içinde kalacak. Yani şöyle e, cıvata cıvata böyle çapraz. Tabi bunu da yamultmuşlar. Buradan yüklenmişler yani belli. Şimdi bizim yapacağımız iş şu. Bu kapak tabi buraya tam sıhlı, sıhhatli olmuyor. Ben bunu böyle cırtlan, bak bunu da böyle cırtlan bağlayacağız.
Görüntü.
Tamam mı? Böyle sıkıştıracağız bunu. Çünkü başka türlü,
Orayı kırmışlar hocam.
evet.
Zararı olur mu?
Yok, olmaz ama bunu birisi düşürmüş eliyle zamanında. Şunu da sıkalım.
Daha demin öyle oldu takarken ben yerine tutturmuştum, onu yine çıkmış.
Şu, şu, şu civatayı da sıkıveririz. Hı. Evet. Şimdi onu söktün mü sen?
Söktüm.
Ee, bak şöyle olacak.
Şimdi Süleyman bu, bu buraya oturacak.
Kemer fazla.
Yok, böyle içeri doğru olacak. Böyle oturacağını düşüneceksin, tamam mı? Böyle oturacak. Bunu unutma yani. Şimdi en son oturtacağız.
Bunu en son oturtsak.
Şimdi nereden oturacağına bakalım. Şimdi kapağın bir cıvatası burada, bir cıvatası bu. Demek ki alttan oturacak bu. Bak. Bu alttan böyle oturacak. Doğru mu düşünüyorum?
Evet.
Alttan böyle oturacak. Peki biz bunu ters yapsak, böyle üstten oturtsak daha mı iyi olur? Yok, kablo yetmiyor.
Hocam diğer türlü daha ferah olur. Daha iyi.
Yok, o açıdan değil de sağlam kassın istiyorum ama yok, kablo, kablonun boyu bu kadar. Mecburuz böyle yapmaya. Zaten doğrusu da budur yani teknik olarak. Şimdi o zaman Süleyman, bunu buraya bir vidala. Yani önce şu toprağımızı bir yerine vidalayalım. Evet. Güzelce sıktık. Şu anda bir sıkıntımız yok. Bunu böyle kenara da yatıralım. Tamam, bununla işimiz yok. Evet. Kenarda yatsın o. Şimdi şu şunu sökeceksin. Buraya mavi takacağız. Buraya da şunu sökeceksin. Buraya da şey. Zaten bu gevşek. Bak şu kahverengi takabiliriz. Aç onu. Evet. Buraya kahverengi tak. Ben sana şey vereceğim. Anahtar. Onu sıkalım. Sen bu yıldızı sıktın değil mi alttaki?
Evet. Bunları penseyle sıkacağız herhalde.
Yok, küçük anahtar var bizde. Onu onu söküp bu pabucu çıkarıp bu pabucu da buraya takacağız. Sonra toplayacağız, tamam.
Tamam. Sonra çalışacağız.
Sonra çalıştıracağız tabii. Şimdi e, ne verecektim? En küçük anahtarı verecektim sana. Bak bakayım bu, bu kaç o, altı yedi mi? Şu olabilir belki.
İmkanı yok. üç dört falan.
Büyük mü? Yok ya. Bir dakika. Bu kaç? altı. Demek ki altı biraz boşluklu. beş oluyor.
beş.
Bak bu, aa, burada sıkıntı var. Bu kırık. Bir saniye ver tornavidaya bakayım. Bu diğerinin yanına pek yanaşmasın. Ha, bir şey olur mu şu anda? Olmaz ama yanaşmasa iyi olur. Böyle dursun bu. Hatta bir saniye. Şöyle tutsana bir dakika. Bu iki kablo ee, birbirine Gevşese bile değmesin. Güvenlik tedbiri olarak bunu alalım. Evet, gevşese bile değmesin. Bunlar böyle kenardan yatsın. Hatta biz bunları şimdi tekrar bir koruyucu bantla çekebiliriz. Evet, ver bakalım beşi.
Altı.
altı, beş yok.
Penseyle yapalım hocam ya.
altı, altı açabilecek gibi duruyor ama açmadı. Dur. Beşlik anahtarımız olmadığına göre dikkatli bir şekilde
Hocam orada pense vardı. Var.
pense var biliyorum da karga burunla yapmak istedim. Pense biraz kaba kaçıyor. Şöyle. Normalde arkadaşlar bunun pipo takımı gibi küçük böyle anahtarlar olması lazım. Normalde elektrik tamir, motoru tamircilerinde vardır zaten bu. Yani bizde olmadığına bakmayın. Evet Süleyman. Şunu atayım ben buraya. Tak bakalım onu da. Senin şunu tutturalım. Bir saniye. İçine kaçırmayalım. Yap. Ben kaçıracağım içine, tut. Al. Çünkü bir, bir işi iki kişi yaptı mı olmaz. Evet, şunu da iyice sık. Evet, geleceğin... Ben kontrol edeyim, ben kontrol edeyim. Yalnız geleceğin patronları Süleyman'ı kaçırmayın. Yani dükkanınızda bir tane Süleyman bulunsun. Gerçekten çok başarılı. İleride çok iyi bir teknisyen olacağına eminim. Arkadaşlar. İlaç gibi. Ne mutlu bana. Evet Süleyman'cığım, bu da bitti. Şimdi kutuyu kapatma aşamasında olacağız. Şu şöyleyken, anladın değil mi? Şu şöyleyken.
Yukarıya bakmıyor muydu hocam normalde? Evet böyle.
Ha şöyle tabii oval kısmı buraya geliyor.
Kapak buradaydı.
Kapak burada. Ee, neydi bu? Düz tornavida. Bunu bir sefer oturtacağız ama şöyle bir durum var. Bu kapak yamuk. Diş, e, yuvası da yuvası da şey aşınmış. Dişler mişler böyle bir,
Hocam zaten bunu ısıtmışlar herhalde burada.
evet, bir şeyler e, yani zorlanmış bu. Onun için bunu e, tutturacağız ama en son büyük bir cırtla, cırt kelepçeyle bunu şey yapacağız arkadaşlar. Garantiye almamız lazım.
Evet. Evet. Atıyor gördüğünüz gibi.
Hocam zaten onun dişi de aşınmış bayağı.
Dişleri aşınmış. Ya onu uzun cıvata alırım, değiştiririm de şu anda bulma şansımız yok. Evet.
Kılavuz atmıyor.
Buna bak, zorlamıyorsun Süleyman, bak zorlamıyorsun. Birazcık zorlanmaya dayanabiliyor. Cıtlamadan önce bir dakika. Düğmesi. Heh, bak şimdi elektriği. Bak Süleyman geç şu karşıya. Bir deneme yapalım. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Süleyman şu takım arabasını şu kapının arkasına doğru, ha, ileriye doğru götür.
Şöyle çekelim hocam. Tamam.
Engel olmasın bize. Evet, büyük an geldi. Yok, götür götür daha ileri götür. Takma, çevirelim. Evet, şimdi şimdi tak bakalım fişi. Evet. Evet, süper. Süleyman'cığım, tebrik ederim. Tebrik ederim. Gerçekten sen olmasan bu iş olmazdı bak. O kadar net konuşuyorum. Arkadaşlar olayı anlatayım şimdi size. Bu priz bu bozuktu. Yani böyle bir şey yoktu burada. Motoru bozuktu. Bunlar çalışmıyordu. Devletimiz zamanında bunları İtalya'dan ithal etmiş. Bunlar öyle birisinin canavarla kestiği bir motor değil. Bir fabrika var İtalya'da ve o fabrika e, katalog hazırlıyor. Birçok böyle kesit e, şeyler var. E, motorlar, şanzımanlar, işte fren merkezleri vesaire. Sipariş ediyorsunuz, alıyorsunuz. Bu yani şu anda almaya kalksanız ciddi söylüyorum sıfır araba parasıdır yani. O kadar net konuşuyorum. Çünkü üzerinde büyük emek var. E, sonuçta bundan iki tane var bizde. Bir de şu arka tarafta var. Şunu da görelim. Bakın orada. O da bozuk. Onu da tamir edeceğiz. Evet. E, şimdi arkadaşlar sonuçta çalışmıyordu bu. E, biz bunu tamir edip e, üzerinde ders anlatmak için kullanmak istedik. Ne yaptık? Motorunu tamir ettik, bağlantılarını tamir ettik. İçindeki dişliler e, kaynaşmıştı birbiriyle, e, artık dönmüyordu. Onları temizledik. Burada gördüğümüz şalteri düzenledik. Şimdi bakın gördüğünüz gibi gayet sorunsuz bir şekilde motorun çalışmasını görüyoruz. Yakında bununla ilgili bir seri videomuz olacak. Yani burada bu dizel motor nasıl çalışır e, ve benzinli motor nasıl çalışır, bunların özellikleri nelerdir? Bunları e, izleyin arkadaşlar. E, inanın e, Süleyman, öğrencim Süleyman'la beraber, Süleyman Karataş'la beraber tam iki buçuk saattir belimiz koparcasına çalıştık. Vatana millete hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.